Kardeşler, çok güzel bir sadaka çeşidi daha var. Bir ilmihal al. Bu ilmihalı götür, bir caminin penceresinin, kütüphanesinin kenarına koy. Bir Müslüman gelsin, ezana 10 dakika var, boş durmayayım diye oradan bir ilmihalden alsın. Bir abdest konusunu öğrensin. Allah Allah. Demek ayakları çok dikkatli yıkamak lazımmış ya. Benim ayağım hep kuru kaldı desin. Ondan sonra 30 sene 40 sene doğru abdest alarak namaz kılsa kime yazılacak bu sevaplar? O Müslümanın o günahtan kurtulmasının sevabı kime yazılacak? O kitabı oraya koyana yazılacak. Sen 10 tane değerli kitap al. Götür, düğün yapan yeğenine ver. Sünnet olan yeğenine ver. Ya okumayacaklar belli. Ya bir gün okumazlar mı canım? Dedesinin, dayısının öldüğü bir gün, matem günü bir yere gitmez, televizyonu açmaz, atar oradan 2 sayfa okur. Umut bu. Yatırım. Ya kitap vakfetmek, mushaf vakfetmek, hatta durumu biraz iyi olanlar gitsinler bir mushaftan 1000 tane hususi bastırsınlar. Yöresindeki mesela senin kazandaki köylerin bütün camilerine 10'ar tane götür koy. Kimse okumuyor bizim köyde. Ramazan'da okuyorlar ya. Bir Ramazan'da okumak için 10 musaf mı koyacağım? Kardeşim, o öyle bir kitap ki içinden sadece bir kere Bismillahirrahmanirrahim okusa bir mümin, Allah seni cehennemden çıkarır. Bir kelimesi cennet o kitabın. Kaldı ki sen onu Allah için yap, üstüne kaşeler, damgalar, patentler, işte teminat belgeleri filan böyle, yani senin şirketine ait olduğunu işaret eden şeyler olmasın. Sadece meleklerin dosyası, meleklerin kaşesi bulunsun üstünde. Onda Ramazan'da ne hatimler indirttirir Allah. Ne hatimler indirttirir. Ama üstüne bu filancanın filan zamanda ölen babası için yaptırdığı hayırdır. Bütün Türk milletine hayırlı uğurlu olsun, bağışımızdır. Bunu bu camiden sakın almayın. Bir daha sene geldiğimde köyde göreceğim bunu. Vasiyet şeyler, seçim konuşması gibi şeyler yaz sen üstüne. Melekler böyle şeylerden hoşlanmazlar kardeşler. Böyle şeyleri sevmez melekler.